Merhaba arkadaşlar, özdeşlikler ve çarpanları ayırma konusunun üçüncü testinin çözümüyle birlikteyiz. Birinci soruya bakıyoruz. X kare eksi y, y kare eksi x verilmiş. Bakın eşitliğin her iki tarafında da dönüştürülebilecek ifadeler var. Yani x kare eksi y kare olsaydı ben bir şeyler yapabilirdim. Hadi x kare eksi y kare yapmaya çalışalım. Yani bunu bu tarafa atalım. O zaman buradaki y'yi de bu tarafa atalım. X kare eksi y kare eşittir y eksi x olsun. X kare eksi y karenin ben x eksi y çarpı x artı y olduğunu biliyorum. E bu y eksi x'e eşitmiş. Bakın x eksi y ve y eksi x dikkat ettiyseniz toplama işlemine göre birbirinin tersi. Yani ben bunları sadeleştirdiğim takdirde burada eksi bir kalacak. Çünkü ters işaretliler. O zaman x artı y'yi kaç olarak bulacağız? Eksi bir olarak bulacağız. O da B şıkkında verilmiş. A artı B verilmiş. A kare artı B kare verilmiş. A çarpı B soruluyor. A artı B'den A kare artı B kareye nasıl gidilmiş olabilir? Bakın A artı B'nin karesi alınmıştır. Öyle değil mi? Hadi biz de alalım. A kare artı iki tane A B artı B kare eşittir yüz kırk dört. Bakın dikkat ettiyseniz A, A kare artı B karenin altmış, seksen dört olduğunu vermiş. O zaman seksen dört artı iki tane A B yüz kırk dört eder. E seksen dördü diğer tarafa atarsak iki tane A B altmış ediyor. Her iki tarafı ikiye bölerseniz A çarpı B'yi kaç bulursunuz? otuz bulursunuz. O da E şıkkında verilmiş arkadaşlar. Diğer soruya bakalım beraber. C, üç x artı birin karesini alacağız. Birincinin karesi artı iki çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi. dokuz x kare artı doksan yediymiş. Bakın dokuz x kare, dokuz x kare bunlar birbirini götürdü. Ne kaldı geriye? altı x artı bir eşittir doksan yedi kaldı. Yani soru çok kolaylaştı. altı x eşittir doksan altı. O zaman x eşittir on altı olur. Normal bir denklem çözme sorusuna dönüştü. Dördüncü soruya baktığımızda arkadaşlar A artı B'nin parantez karesi alınmış. Yazalım. Birincinin karesi artı iki A B artı B kare eşittir dört tane A B'ymiş. E bu dört A B'yi bu tarafa gönderelim. Demek ki A kare eksi iki tane A B artı B kare eşittir. Burada hiçbir şey kalmadı. sıfır. E şu neyin açılımı arkadaşlar? A eksi B'nin karesinin açılımı. E karesi sıfır olan sayı kaçtır? Sıfırdır. Ben A eksi B'yi biliyorum. Bana A eksi B artı üç sorulmuş. E sıfır artı üç, üç olacaktır. O da C şıkkında verilmiş.
Evet, soruya baktığımızda A eksi B var. A kare artı B kare artı A B var. Bakın ben A eksi B'nin karesini alsam, altının da karesini alsam ne çıkacak karşıma? A kare eksi iki A B artı B kare eşittir otuz altı çıkacak. Bakın elimde bir bu denklem var. Bir de şu denklem var. A kare artı A B artı B kare eşittir altmış. İki tane denklem var elimde. Ben yukarıdaki denklemi eksi bir ile çarpıp taraf tarafa toplarsam eksi a kare artı a kare, eksi b kare artı b kare birbirini götürecek. Eksi iki artı ikiye dönüşecek. Dolayısıyla burada üç tane A B olacak. altmış eksi otuz altı olacak. Yani yirmi dört olacak. O zaman demek ki bir tane A çarpı B ne olur? sekiz olur. O da C şıkkında verilmiş. Evet arkadaşlar, altıncı soruya baktığımızda ifadenin x kare eksi y kare, bakın burası. Ben bu x kare eksi y kareyi nasıl yazabilirim? X eksi y çarpı x artı y olarak yazabilirim. Bölü ne var elimde bir de? X kare y, x y kare. Bakın burası ortak çarpan parantezine alınabilir. Yani x ve y her ikisinde de var. O zaman x y parantezini aldığımızda birinciden sadece x kalıyor. İkinciden de sadece y kalıyor arkadaşlar. Eşittir dörtmüş. X çarpı y'yi de zaten üç olarak vermiş. Bakın buradan x eksi y'ler sadeleşiyor. X artı y bölü x çarpı y yani üç eşittir dört. Demek ki x artı y eşittir on iki bulunur. Artık ben x artı y'yi biliyorum. X kare artı y kareye rahatlıkla ulaşabilirim. X artı y'nin karesini alalım. on ikinin de karesini alalım. X kare artı iki x y artı y kare eşittir yüz kırk dört oldu. X çarpı y neydi? üçtü. Demek ki x kare artı altı artı y kare eşittir yüz kırk dört. altı eşitliğin diğer tarafına atın. X kare artı y kareyi ne bulursunuz? yüz otuz sekiz bulursunuz. O da D şıkkında verilmiş. Diğer soruya baktığımızda ne görüyoruz? Bakın dört x kare diyor. dört x iki x'in karesidir. Y kare zaten yirmi üç. X ve y'nin pozitif tam sayılar olduğunu da söylemiş. Ben bu ifadeyi nasıl yazabilirim? iki x eksi y çarpı iki x artı y olarak yazabilirim. Şimdi arkadaşlar bunlar pozitif tam sayılarsa toplamları bir olamaz. yirmi üç asal bir sayı. Ya burası bir, burası yirmi üç olacak. Ya burası bir, burası yirmi üç olacak. Ama bunlar pozitif tam sayılarsa toplamları bir olamaz. Dolayısıyla yukarıdakini alacağım. Ve diyeceğim ki iki x artı y yirmi üç, iki x eksi y de bir. Taraf tarafa toplarsam dört x eşittir yirmi dört, x eşittir altı. Yerine yazarsam x yerine altı yazarsam y'nin de on bir olduğunu görüyoruz. E bunların ne demiş? Toplamlarını sormuş. O zaman x artı y ne olacaktır? on yedi olacaktır. C şıkkında verilmiş. Diğer soruya geldik. Bakın bir eksi b bölü a üç bölü a'dır demiş. A çarpı b'yi de on olarak vermiş. A sıfırdan farklı bir sayıdır demiş. Şimdi arkadaşlar bu tip soruları çözerken şöyle çözmek faydalı. E bunların paydaları eşit. O zaman biz bunun da paydasını eşitleyelim. Ne oldu bakın? A bölü A eksi B bölü A eşittir üç bölü A. E, A'lar hepsinde aynı. Yani bunlar yokmuş gibi de davranabiliriz. Yani A eksi B üç, A çarpı B on verilmiş. A kare artı B kare soruluyor. Soru çok klasik bir soru oldu. Ne yapmam lazım? A eksi B'nin karesini alacağım. Bakın üçün de karesini almam lazım. A kare eksi iki tane A B artı B kare eşittir dokuz oldu. E, A çarpı B onmuş zaten. Demek ki A kare eksi yirmi artı B kare eşittir dokuz. yirmiyi eşitliğin diğer tarafına atarsam A kare artı B kareyi yirmi dokuz olarak bulurum. O da B şıkkında verilmiş arkadaşlar. Diğer soruya geldiğimizde payda eşitleme yöntemine başvuralım. Bakın ben burayı A ile, burayı B ile, burayı da A B ile genişleteyim. Ne oldu? A kare artı dört B kare eşittir dört A B. Bakın ne yapmadım ben? Ben şunu yapmadım. Hepsinde bölü A B var. Hepsinde payda aynı olduğu için onları yazmadım. dört A B'yi eşitliğin bu tarafına atalım. A kare eksi dört A B artı dört B kare eşittir. Burada bir şey kalmadı. sıfır. Arkadaşlar bu neyin açılımı? A eksi iki B'nin karesinin açılımı. Demek ki A eksi iki B sıfır olmalıymış. Yani A iki B'ye eşit olmalıymış. O zaman hadi bana sorduğu şeyde A gördüğüm yere iki B yazayım. iki B artı B bölü iki B eksi B. Yani üç B bölü bir B. O da nedir? üçtür. Yani doğru cevap B şıkkı olarak bulunur.
Diğer soruya geldiğimizde bakın ben bunu A artı B ile genişletebilirim. Bunu da A eksi B ile genişletebilirim. Ne olur? A artı B artı A eksi B bölü A artı B ile A eksi B'yi çarparsak ne oluyor? A kare eksi B kare oluyor. yirmi altı bölü yirmi beşmiş. A bakın bunlar B'ler gitti. A kare eksi B kare zaten yirmi beş olarak verilmiş bana. Demek ki yukarıdaki ifade yani iki A yirmi altıya eşit olmalı. iki A yirmi altıya eşitse A nedir arkadaşlar? on üçtür. Güzel, A'yı on üç bulduk. Şimdi A kare eksi B kareyi düşünelim hemen. Yani A eksi B çarpı A artı B yirmi beş. A on üçtü. Yani on üçün karesinden hangi sayının karesini çıkartırsak yirmi beş olur. Tabii ki burası yüz altmış dokuz, yani B kare eşittir yüz kırk dört. B eşittir on iki çıkıyor bakın. A'yı on üç bulmuştuk. B de on iki. O zaman A eksi B ne olacaktır? on üç eksi on ikiden bir olacaktır. A şıkkında verilmiş. on birinci soruya baktığımızda arkadaşlar x artı y soruluyor. İlk anda sizin x artı y'ye ulaşmanız nasıl mümkün? Bu ifadeleri taraf tarafa toplayarak. Hadi toplayalım. Bakın b eksi a'nın karesi artı b'nin karesi artı a eşittir x artı y oldu. Şimdi buradan elimde olan şeyleri yazayım. Bakın b artı a var. B kare eksi a kare var. Eşittir x artı y olarak. Bakın ben b artı a yerine, yani b kare eksi a kare yerine ne yazabilirim? B eksi a çarpı b artı a yazabilirim. Öyle değil mi? Burayı da b artı a parantezine alabiliriz. B artı a parantezine aldığımızda bir eksi, bakın şurasında artık ne kaldı geriye? Sadece bir kaldı. Buradan ne kaldı? B eksi a kaldı. Eşittir x artı y'ymiş. Bakın a eksi b'yi bir olarak vermiş. O zaman a eksi b bir ise b eksi a da eksi birdir. Sıfırla neyi çarparsak çarpalım zaten sonuç sıfır olacaktır. Dolayısıyla x artı y ifadesi sıfırdır diyoruz. O da A şıkkında verilmiş arkadaşlar.
on ikinci soruya baktığımız zaman bakın ne görüyoruz? Birinci olarak ben payda eşitleme yoluna gidersem eğer, bakın bunu A ile, bunu B ile, bunu da A çarpı B ile genişlettim. A kare artı B karenin sekiz tane A B olduğunu gördük. Bakın A kare artı B kare sekiz tane A B imiş. Şimdi A eksi B'nin karesi bölü A çarpı B soruluyor bize. A eksi B'nin karesi nedir? A kare eksi iki tane A B artı B karedir. Bölü A çarpı B. Bakın A kare artı B kareyi ben az önce sekiz A B bulmuştum. Demek ki sekiz tane A B'den iki tane A B çıkarılacak ve A B'ye bölünecek. Yani altı tane A B bölü bir tane A B, o da eşittir altı olacaktır. B şıkkında verildiği gibi. on üçüncü soruya baktığımızda bize A artı B verilmiş, A çarpı B verilmiş bakın. Bize sorulan şey A kare bölü A eksi bir artı B kare bölü B eksi bir. İlk olarak şunu yapalım isterseniz arkadaşlar. Bir payda eşitleme yoluna gidelim. Yani bunu B eksi bir ile bunu A eksi bir ile çarpalım. Bir fikrimiz oluşsun. Bakın B ile A kareyi çarptığımızda ne olur? A kare B eksi A kare oldu. Artı A B kare yine eksi B kare oldu. Bölü A eksi bir çarpı B eksi bir. Ben bunu arıyorum. Şimdi bunu düzenleyelim. Bakın A kare B var, A B kare var. Yani ben bunları A B parantezine alırsam şu birinci ve üçüncü ifadeleri A B parantezine aldığımı düşünelim. Burada ne kaldı? Sadece A kaldı. İkincisinden ne kaldı arkadaşlar? Sadece B kaldı. Eksi deyip A kare artı B kare diyebiliriz. Çünkü A kare artı B kare e, ifadesi bakın. Eksi A kare, eksi B kare. Ben eksi parantezinde yazabilirim. Bölü. Şimdi burayı yapalım. A çarpı B eksi A eksi B artı bir oldu. Bakın şu anda bildiğim şeyleri yerine yazarak başlayabilirim. A çarpı B'nin sekiz olduğunu biliyorum. A artı B'nin yedi olduğunu biliyorum. A çarpı B sekiz. Şurası zaten dikkat ettiyseniz A artı B olarak yazılabiliyor. Dolayısıyla eksi yedi artı bir olduğunu biliyorum. Güzel.
Yukarısı ne oldu arkadaşlar? elli altı eksi a kare artı b kare oldu. Alt tarafta ne kaldı? sekiz eksi yedi artı birden iki kaldı. Demek ki benim a kare artı b kareye ihtiyacım var. E, onu da çok rahat bulabilirim. A artı B'yi yedi olarak vermişti. Her iki tarafın karesini alırız. A kare artı iki A B artı B kare kırk dokuzdur. Dolayısıyla A çarpı B yerine sekiz yazarsam A kare artı on altı artı B kare kırk dokuz. Demek ki A kare artı B kareyi de otuz üç olarak buluyoruz. Yerine yazarsak elli altı eksi otuz üç bölü iki olacaktır. Bu da yirmi üç bölü iki yapar. D şıkkında verildiği gibi. on dördüncü soruya bakıyoruz arkadaşlar. Bakın elimde A kare eksi C kare var. C kare eksi B kare var. Yani ben bu iki ilk iki tane ifadeyi taraf tarafa toplarsam eksi C karelerden artı C kare kurtuluyorum, öyle değil mi? Yani ne kalıyor geriye? A kare eksi B kare eşittir elli beş artı on üç altmış sekiz kalıyor. A kare eksi B kare yerine ben ne yazabilirim? A eksi B çarpı A artı B yazabilirim. E, A eksi B dörtmüş zaten. Demek ki A artı B ifadesi altmış sekiz bölü dörtten on yedi olarak bulunur. O da E şıkkında verilmiş. on beşinci soruya bakıyoruz. Bakın A eksi C de beşmiş, C eksi B de beşmiş. Yazalım bunları. A eksi C beş, C eksi B de beş. Ben bunları taraf tarafa toplarsam eksi C'ler birbirini götürür. A eksi B on, A çarpı B de yirmi dört bulunur. A eksi B'yi biliyorum. A kare artı B kare soruluyor bana. Demek ki A eksi B'nin karesini alacağım. Onun da karesini almam lazım. A kare eksi iki A B artı B kare oldu bakın. Eşittir yüz. E, A çarpı B yerine yirmi dört yazdım. A kare eksi kırk sekiz artı B kare eşittir yüz. kırk sekiz eşitliğin diğer tarafına atarsam A kare artı B kareyi yüz kırk sekiz olarak buluyorum. O da C şıkkında verilmiş. Diğer soruya geldiğimizde bakın A'nın B'den büyük olduğunu söylemiş. A kare eksi A B artı A B eksi B kare demiş, eşittir elli. Burada ne eksik sanki? Bakın taraf tarafa ben şöyle düşünsem, bunu eksi bir ile çarpıp taraf tarafa toplasam. A kare eksi iki A B olur. Artı B kare olur. yetmiş beş eksi elli yani yirmi beş olur.
O zaman demek ki A eksi B'nin karesi eşittir yirmi beş olacaktır. Ben buradan ne sonucuna varırım? A eksi B bulabili-, bul-, bulabilirim, öyle değil mi? A eksi B beştir. A B'den büyük olduğu için bunun eksi beş olabilme gibi bir ihtimali yok. Birinci denklemden A eksi B'yi bulduk arkadaşlar. Ama bana A artı B soruluyor bakın. A artı B soruluyorsa ben bu sefer ifadeleri hiçbir oynama yapmadan taraf tarafa toplarım. Eksi A B ve artı A B birbirini götürür. A kare eksi B kare eşittir yüz yirmi beş olur. Yani A eksi B ile A artı B'nin çarpımı yüz yirmi beş. E burası beşmiş. beş ile neyi çarparsam yüz yirmi beş oluyor? yirmi beş sayısını çarparsam. Dolayısıyla A artı B sayısı yirmi beştir diyoruz. Evet, üçüncü test de burada sona erdi. Bir sonraki testte görüşmek üzere arkadaşlar.